Akşam. <laughs> Dana adasında avımızı yaptık diyor. Tam diyor böyle diyor döneceğiz. Kal bir tanesi böyle yapmış bak. Şşş, yapmış. Bir dakika böyle yapmış.
O ne lan?
Kal durdum diyor. Kafamı bir çevirdim diyor. Kal, aman Allah'ım. Kal orada tantuniciden kal buraya kadar bir tane kal kobra yılanı kal boyu senin boyunda. Kal, otur, otur, oturduğu zaman Reşit'in boyunda oluyormuş hayvan. Kal böyle yapmış bak. Eee, nereye gidiyorsunuz? Hemen nereye gidiyorsunuz? Kal bakmamışlar arkalarına. Çizgi filmlerdekiyle koşmuşlar kal böyle. Al Allah belanızı versin. Allah belanı versin dedim ben. Beni bela tuttu akşam akşam ya çıldırttı beni ya. Kal az daha kardeş yılanın gazabına uğruyordum. Günah size be. Size günah günah. Yani benim önümde lan böyle yalan söyledikleri zaman ben çok üzülüyorum ya. Nasıl bir yılanmış artık?